Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Büyük bir istek üzerine, yani bir tane istek almışım. Şöyle bir şey daha yeni geldi bu, 56 saniye önce. Kanka bir de nasıl rol eklenir de yap lütfen. Ben kalp yaparız. Hatta şimdi çekiyorum dedim ve şu anda çekiyorum. Hüseyin Macit ismini de okudum. Hüseyin Macit. Neyse devam edelim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi şunu kapat. Şunu inşallah görüyorlardır lan. Bir dakika. <laughs> Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar LOL nasıl eklenir bakın. Şurada gördüğünüz gibi şuraya girersiniz. Sunucu ayarları yazar. Buna tıklayın. Roller deyin. Roller. Roller. Buna tıklayın. Bir tane new rol oluşacak. Bunu silin. Tamam mı? Buraya mesela ekip. Buraya mesela ekip şeyini yeşil yaptım. Sonra buradan işte ayarlarsınız. Sunucu kişileri sağırlaştır falan. Sonra buradan üyeleri taşı, sağırlaştır falan. Save changes dersiniz. Ve ESC. Şimdi Egehan beni şeylikten çıkar, kuruculuktan çıkar. Ben göstereyim. Arkadaşlar mesela kendimi, beni ekip yap şimdi. Bana sağ tıklayacak. Sağ tıklayacak Ege. Ekip yap kanka beni. Ben ekibim şimdi. Aa bir dakika, bir şey unuttuk. Arkadaşlar burada kurucu diye böyle isim çıkması için giriyorsunuz gene. Ay beni kanka kurucu yapsana. Unuttuk. Hemen geliyoruz. Hemen geleceğim. Neyse. Aynen. Arkadaşlar böyle yapılıyor. İsminizin çıkması için de kanka beni kurucu yap bir. Yaptın mı? Arkadaşlar kurucu yapmak için hemen şurada, yani şu bölgede, yani orada kurucu diye isminiz veya başka bir şey isminiz çıkması için gelirsiniz buraya. Yine roller dersiniz. Buradaki ekip rolüne girersiniz. Rolü üyeleri kalan çevrimiçi üyelerine aynı göster dersiniz. Şu iki işareti mutlaka işaretleyin. Save changes dersiniz. İşte bir falan fark etmez. Şimdi beni kanka tekrar ekip yap. Gördüğünüz gibi çıktı. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada bakın böyle çıkıyor. Böyle çıkıyor ekip diye.
Hüseyin neydi lan? Hüseyin Macit. Hüseyin Macit. <laughs> Evet. Arkadaşlar bugün benden bu kadar. 3 tane videomu, 3 tane 2 tane video yükledim bugün. Bay bay. Bu aynen şu an Egehan'a sol tıklayıp Egehan profiline girdim. Egehan profiline çıkan da Egehan'ın fotoğrafında çıkan şey neydi lan bu? Soldiers Life'a abone olun. Şurada çıkan Mustafa kanalına da abone olmanızı tavsiye ediyorum. Bay bay. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay. Egehan, onlara bassınlar mı? Şu iki videoya bassınlar mı? Basacaksın. Arkadaşlar basın ona. Kırın onu.